Gazetesi'nden bir haber getirelim. Aslı dün e, şimdi son derece kötü niyetli bir haber.
Evet. Ben de çok yanlış buluyorum.
Diyor ki Bakan Özü, e, Özer'in sıfır vaka hedefi tutmadı. Okullar karantinayla açılıyor diyor. Ya Karar Gazetesi'ndeki arkadaşlar böyle bir haber atılır mı? Haberi silmişsiniz baskı gelince. Türkiye'de sekiz yüz elli bin sınıf var. sekiz yüz elli bin din.
Bakın sekiz yüz elli binde altmış altı sınıf.
Ya o da olur.
Okul değil yani. Dikkatinizi çekiyorum.
Sınıf.
altmış altı okul falan değil.
Hani mesela de ki yüz bin okul var.
altmış altı adet sınıf.
yüz bin okuldan da de ki bini kapalı. Bu bile gayet normal. sekiz yüz elli binde beş bin sınıf da kapalı olsa ben normal görürüm.
Peki Amerika'da, Avrupa'da, yurt dışında nasıl bu oranlar?
Orada bizden daha yüksekler. Zaten o Hollanda, Almanya biraz daha kısıtlamaya gitti. Okullar tam kapanmadı ama bizdeki şu kötü. Yani diyor ki bakan hedefi tutturamadı. Bu neye benziyor biliyor musun? Benim bir programda biri dedi ki mesela ya pro, Türkiye'de dedi işte kırk milyar kredi dedi tahsil edilememiş mesela.
Hı hı.
Ya arkadaş dört trilyon kredi verilmiş.
Evet.
Onun binde biri yani hani tamam o da onu da ödeyememesi pandemi sebebiyle ödeyemeyen insanlar oldu.
Hı hı.
Onun gibi çok tepki güç çekti dün Karar Gazetesi bunun üzerine. Sonra da haberini geri çektiler.
Sonra haberi geri çekilmiş.
Yani kötü niyetle, bizim orada bir laf vardır. Kötü niyetle iyi murada varılmaz.